Sizce iki bin yirmi altı yılında asgari ücret ne kadar olması lazım?
En az otuz olması lazım. Yani şimdi bakarsın enflasyon, zamlar var. Yani her şey iki kat olmuş. Yani kim ne alacağını belki de kiralar olmuş yirmi binden en azı. Yani şu an bir bağlara gidiyorsan on beşten aşağı kira yok zaten. E yetmiş beş tarafı da otuz beşten başlıyor. E bu asgari ücrete ne yazık değil abi, bir otuz olması lazım yani. Başka ne yapacağız yani? Yani daha artık o sıkıldık yani yirmi iki bin yüz dört neyimize yetiyor. Bugün ben evliyim yani bir çocuğum var. Yani ben eve geçinemiyorum. Daha zor geçiniyor zaten. Ne yapak abi?
Bence altmış ve elli beş arası olması lazım. Tabii emekliler de var. O da onların on sekiz alıyor. Ekonomi rahat olsa, insanlar rahat geçinse. Zaten Türkiye'nin yüzde beşi zengindir. yüzde doksan beşi de bizim gibi fakir gelen kesimlerdir. Ee, devletin bu işe el atmasını istiyoruz. Vatandaşına baksın ki vatandaşı da ona baksın. Halk çok yoksuldur. Bu yoksulluk nedeniyle ne oluyor? Emekli torununa para veremiyor. Asgari ücret çocuğunu okula bir gün aç bir gün tok gönderiyor. Yani bu parayla geçinemiyor. Yani ev sahibi de olsa imkansız bir şey. Elektrik, su zaten iki milyar, üç milyar geliyor. Doğalgaz bilmiyorum. Doğalgazlı evde oturmadığım için, sobalı evde oturduğum için onu bilmiyorum ona kadar geliyor. Yazık bu vatandaşa, günahtır.
Sizce iki bin yirmi altı yılında asgari ücret ne kadar olması lazım?
Fiyatları sabit tutup mesela kiralar, giyim olsun, gıda olsun. Yani bütün bu gelirleri geriye çekmek önemli. Ha yaptın elli bin lira. Gelen zamlar tekrar o yetmiş bin lira ona yetmiyor. Yani mesela bu kadar para yani e, düşün ne kadar para basmak zorunda kalıyorsun. Yükselmesi enflasyonun daha yükselmesidir. Önemli olan özellikle gıda fiyatları çok yüksek ve bunları geriye çekmek gerekiyor. Çünkü tarım bölge e, ülkesiyiz. Yani gıdanın bu kadar yüksek olması yani çok üzücü bir şey. Yani asgari ücretin şu anda yüz bin lira olması bir ay sonra hiçbir şey değişmiyor. Ondan sonra bir kirada olur yetmiş bin lira. Bir ekmek olur yüz lira. Yani değişen bir şey yok. Önemli olan bu e, fiyatları geriye çekip sabit tutmak gerekiyor. Bunlar yapmadığı sürece asgari ücret istediği kadar yaparsa yapsın hiçbir önlemi yok yani.
En azından en az da kırk beş binden aşağı olmamak şartıyla kırk beş bin lira olması temennimizdir tabii bizim.
Sizce iki bin yirmi altı yılında asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Bence asgari ücret iki bin yirmi altı yılında o kırk bin civarında olmalıdır bu hayat şartlarına.
Asgari ücretin kırk bin lira olması şu an günümüzdeki e, geçimsizliği sizce önlemeye yeterli olur mu?
Aslında yeterli değil ama yapacak da bir şey yok. İşverenlere de düşünmek lazım bu konuda yani. Her, her iki tarafa da düşünmek lazım.
E, işverenler için devletin alması gereken önlemler ya da katkıda bulunması gereken e, ne olabilir?
Tabii ki bunu devlet destekli olması lazım yani. İşsizlik zaten e, kırsal bölgede oldukça göç veriyor. Hep şehirler yoğunluk, gördüğünüz gibi bu insanlar yoğun bir şekilde burada dolaşıyorlar. Sadece tüketim var Türkiye'de, üretim yok. Bu kanayan bir yaradır. Gençler hep boşta geziyor.
iki bin yirmi altı yılında asgari ücret ne kadar olması lazım?
Ya günümüzün şu an baktığın zaman pahalılık oranı zaten yüksek. Zaten e, hiçbir şeye para yetmiyor. Yani otuz sekiz milyar olması makbul şu an.
otuz sekiz bin lira olursa günümüzdeki geçimsizliğin sizce e, yeterli midir aşmak?
Ha, olursa ya yeterli bir şey değil ama en azından yirmi iki milyardan daha az. Çünkü bir asgari ücretin bir ev kirasından fazla olmasını düşünürsek yani yirmi iki milyar az bir ücret. Günümüzde bir de hayat pahalılığını e, ele, e, düşünürsek yani otuz yedi otuz sekiz milyar olması bir nebze de olsun biraz insanları belki biraz rahatlatabilir. O kadar yani.
Şöyle bir durum da var. Diyelim otuz sekiz bin lira oldu.
Tabii.
E, günümüzde enflasyon, gelen zamlar vesaire, bunları da düşündüğümüzde işte aynı seviyeye gelirse ne olur? Bunun olmaması için ne gibi önlemler alınması lazım?
Ya zaten şimdi mutlaka biraz e, yerel yönetimin daha mesela e, marketler olsun, büyük alışveriş merkezleri olsun, onlara biraz daha böyle denetim olursa, çünkü her e, gittiğimizde reyonların fiyatları olsun, yani et olsun, alım gücü olsun, yiyecek olsun, bunlara bir müdahale edilirse en azından bir asgari ücret bir nebze de olsun insanlar biraz rahatlatır. Yoksa hani bugün kırkta elli de verse Türkiye yani şartlarında yani az bir para, onu da iyi biliyoruz. Ev bir kirası yani olmuş yirmi beş milyar. Yani bir aile düşün, iki kişi asgari ücretle çalışıyor, kırk milyara sadece yirmi beş milyar bir kira veriyor. E kalan zaten on altı on yedi elektrik, su, doğalgazı hesaplarsak elde var sıfır. Yani yine bir otuz sekiz kırk verseler yine biraz bir nebze de olsa belki rahatlatır, bir nebze. Fazla bir ilaç değil yani.